Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kardeşlerim, 2022 Ramazan ayına ait 100 soruya kısa 100 cevap programımıza gelen sorumuz şu: Kadınların araba kullanması caiz midir? Evet. Kardeşler, kadınlar ya da erkeklerin dünyada yapacakları işleri İslam belirlemiştir. Sıralamıştır, maddelemiştir. İslam'ın helal kıldığı ve haram kıldığı şeyler bellidir. Bunların içerisinde kadının araba kullanması haramdır, uçak kullanması haramdır, gemi kullanması haramdır diye bir madde geçmiyor. Burada asıl olan şudur: bir Müslüman kadının asli vazifeleri var. Bu asli vazifelerinden sorumludur. Bu asli vazifelerinin dışında başka bir şeyler daha yapmak istiyorsa, örneğin araba kullanmak istiyorsa, bu caiz midir? Caizdir. Neye göre caizdir? Kullandığı ve yaptığı şeyler İslam hukukuna göre onu haremlik, selamlık çizgilerin dışına çıkartmıyorsa. Örneğin yolda giderken trafik polisi çeviriyor. Efendime söyleyeyim, haram olan bir adamla muhatap oluyor. Niçin muhatap oluyorsun sen bacım? Araba kullandığım için. Niçin araba kullanıyorsun? Valla dünyanın şartları öyle gerektiriyor. Hiç dünyanın şartları falan öyle gerektirmiyor, biliyorum. Zaruretler hariç. Zaruri olanlar hariç. Ama dünyanın şartları falan değil. Bizim kadınlarımız erkeklerle boy yarışı yapma sevdasında oldukları için araba kullanma, efendim uçak, pilot. O kadından pilot efendim. Ne olacak yani? Kadından pilot olunca ne olacak? O kadının derecesi mi yükseliyor? Yahu şu Müslüman kadınların şu batıya, şu kafirlere özenme hastalığını bırakıp ne zaman ben sahabinin filan hanımını kendime örnek alıyorum diyeceği günler gelecek, vallahi bekliyorum. Ne zaman ümmeti Muhammed'in içerisinde filan bacımız ilimde Hazreti Ayşe gibi olmuş diye bir haber duyacağız ya ölmeden önce ya. Vallahi bekliyorum. Filan bacımız eşini, oğlunu, amcasını, dayısını cihada göndermiş ve giderken onları vallahi kendi elleriyle süslemiş. Ne zaman duyacağız? Bekliyorum. Bizim kadınlarımızın asli görevlerini yapmasının dışında furu meseleler dediğimiz hayata yönelik meselelere girmesi mümkün. Fakat asli meselelerini bitirmiş mi ki Müslüman kadın sırada bu tip şeyler gelsin? Bakın kardeşler, bizim hanımlarımızın beyni, yüreği, kalbi Kur'an ve sünnetle dolu, dolu değil. Allah ve Resulüne gerçek manada iman etmişlik gerçekten çok az. Bizde iman zafiyetleri var. Bütün bunlarla Biz bunlarla her birisiyle içli dışlıyız ama bunun yanında kadın şunu soruyor. Kadının pantolon giymesi caiz midir? Yani eteğinin, affedersin, çarşafının içerisine. Niye? Kültür, kültür bu kardeşler. Evet, bu İslam'la alakalı bir şey değil, kültür bu. Kadın araba kullanabilir mi? Bu kültür kardeşler. Bu İslam'ın kadına öğrettiği bir şey değil. Kadını sokakta reklam aracı yapan bir kültürün dünyasında yaşıyoruz. Bu dünyanın bize öğrettiği öğretiler bunlar. Yoksa kadın deveye de binebilir, efendime söyleyeyim eşeğe de binebilir, ata da binebilir, arabaya da binebilir, uçak da kullanabilir. Bunlar bir fiil haram olan şeyler değil. Ama bunlardan kaynaklı olarak haramlar oluşabilir, gelişebilir. İşte gelişti. Bugün kadın biniyor arabaya, 90 kilometre mesafeye kafasına göre gidiyor. Niye? Ben araba kullanmasını biliyorum diyor. Sen arabasını kullanmasını bilirsen İslam sana helal kılar diyor mu din? Demiyor. İşte bak, Batı kültürüyle gelişen bazı şeyler daha sonra İslam'ın kaide ve kurallarını yıkıp geçiyor. Allah Azze ve Celle bizlere de, eşlerimize de, çocuklarımıza da, ümmeti Muhammed'in hanımlarına da şuur ve bilinç versin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.